Merhaba arkadaşlar, bugün hepinize beraber Minecraft'ta Skyblock oynayacağım. Öncelikle ağacı kıralım. Of, kırıl, kırıl hadi. Kır ya, kırsana. Kırdı be sonunda. 100 yıl geçti, kırdım artık. 4 tane odun çıktı, çok az çıktı bir ağaca göre bence. Şimdi bunu craftlayalım. Kılıç. Kazma yapalım önce. Güzel. Şimdi ben taşımı o zaman elde edebilirim. Abo, ne oldu bir anda ya? Ne oldu bir anda, coştu bir şey oldu. Kırıklığa uğradı lav. Ne oluyor ya? Evet. Şimdi deniyorum tekrardan. Oldu. Uhu. Bir de şunları kırak, belki elma çıkar falan. Çubuk çıktı, güzel. Bu da güzel. En dandiği arasından da bunların. Tam bir elma da zaten çubuk düşüyor, şey düşüyor. Başka bir şey düşmüyor. Elma düşüyor. Bir şey düşmedi. Sadece şunu koy da tekrar. Güzel büyür umarım bu. Hadi bakalım, kırmaya devam. Benim o. Benim o. Hatırlayan var mı? Eskiden trendlerde vardır. Benim o. Şimdi. Balta yapabilirim. Kazma yapalım önce. Bir tane. Güzelinden. Daha hızlı kazalım. Böyle 1 4 5 6 7 gelmiyor hala bir şey. 8 9. Fırın yapalım bir de. Bir şey pişireceğim bir şey yok ama şimdilik. Hadi bakalım, buraları atlatacağız bir ama ne zaman? Bir tane şundan. İki tane yaptık. Ay be. Hay kafama tüküreyim ben. Odun 5 tane kaldı. Ayva, büyük ayva yedik. Büyük ayva yedik. Lütfen ol, tamam mı? Olursan sana 5 TL. Hemen olacak.
Hemen olacak dedim, oldu işte arkadaşlar. O yüzden like'ınızı alırım ben. Nasıl tutturdum? İyi, alev geldi bir an. Yandım yandım. Güzel, kır bunları. Hı. Kır kır. Elimde bir tane var. Sabah oluyor ya. Güzel. Elimde bir tane oldu. Bunu da koy. Bunu lavın içine koysaydım şimdi ağlardım. İleride iki tane ada var. Kum ve şey. Hangisine gitsem diye bir çalıba gösterebilirim bir tanesini. Ama ikisi de çok uzak arkadaşlar. İlk kuma mı gitsem? Şu ileride şans bloklu bir ada var. Burada kumlu bir ada var. Kumlu adaya gideceğim ilk arkadaşlar. Şimdi şans bloğundan elmas bile çıkabilir. Öyle bir ihtimalim var. Çok mantıklı lan. O elması çıkarırsam. Büyük. Bir tane daha taş toplayalım. Kaç tane odun yapıyor bu arada? 4 tane odun. Bir tanesi 4'e çarparsak 21 gibi bir şey ediyor yani. Şimdi taşımız var. Bizim elmas ve demire geçmemiz lazım. Demir de şu an işimiz için çok zor. Çok zor abi. Arkadaşlar en iyisi o zaman ben bunu kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben bayağı bir ileri gittim ama varamadım. Daha var. Birkaç blok daha. Arkadaşlar ben öldüm. O yüzden kazma falan her şeyi tekrarladım. Bir tane daha odun vardı, onu tekrar kırdım. Olmuştu. Birazcık daha çalışacağız koçum. Birazcık daha. Bir 10 yapalım da rahat. Onda rahat. Hadi 15 yapalım. Çünkü güzel. Kır hadi. Olacak bu sefer. Gel bana. Taş lava gitme. Suya git. En kötü. En kötü suya git ama lava gitme. Bana gel. Gelmedi. Suya gitti en kötü, ben alırım. Bana geldi. Bak bana geldi. Bu lavı seviyordum. Birazcık ben de seviyormuş. Suyu seviyormuş bu da. 12.
Hadi. 13 güzel, 13'te gitmeye çalışacağım. Bu ince ya. İnce bir yer. Evet, beklenen gün geldi. Şimdi gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Ölürsem YouTube kanalının şifresine söylüyorum. Çok söylerim. Hayır vermem. Niye söyleyeyim? Allah niye vereyim? Ölsem de vermem. Ne kadar şeyim. Güzel. Bitirdim lütfen Allah'ım, çok uzun zamandır uğraşıyorum. 2 tane inek çıktı. Oğlum. 10 tane obsidyen. Bir tane karpuz. Ne güzel atmadın onu değil mi? Atmadın koçum, güzel. Atma çünkü. 2 tane karpuz tohumu çıktı. Allah'ım ne güzel ne güzel. Keşke karpuz tohumu çıksaydı. Neyse buna şükredelim şimdi. Şunu al. Bazı kumlar falan al. Öyle. Kaç katmandan oluşuyor ki bu? 2 mi? Şunu falan al da şöyle şunları. Ya şu kumları al da. İleride of. İleride de görmedim değil. Gördüm. Tamam, ben bu ödüllerle gidiyorum. Arkadaşlar şimdilik şu inekleri çıkarmayacağım. Çünkü bunlar düşecek illa. Ben bunları çit yapabileceğim zaman sandığa koyacaktım. İkisi de gitti. İkisi de gitti. İyi kafana ya. Anneni öldürüyorum. Hakkını helal et, tamam mı? Öldüreyim mi anneni? Öldür. Oğlum burası da çok ince. Vurduğum zaman hemen kaçacak, ölecek, geberecek. Oğlum orada durma oğlum. Bir vurduk. Korktu. Anneni atacaksın lan korkudan aşağı. Selamet. Bak ben sizden yere attım. Yani ben dostum. Tamam mı? Sizin dostunuzum hadi. Bak kılıcını indirdik, cömertlik oluyor, tamam mı? Sen bir düşüyor. Güzel güzel oğlum. Gel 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 buralara ya. Ne takılıyorsun be ya? Takılma be ya. Kesinlikle bıçağı sokup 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 çıkarıp çıkartmayacağım. Öldürsem bile hani burada ölecek ama eti oraya düşecek korkusu var. Bak bir de annesini şey yapıyor ya. Güzel. Eti bana mı düştü et? Of of of. Ama arkadaşlar ben bunu saymam oyunda. Çünkü arkadaşlar şöyle bir yan var, ben onu tekrar alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben o ineği öldürdüm. Ama arkadaşlar ben hile olduğunu düşündüğüm için dalgınlığımdan olmadı. O yüzden kabul edin. Yani ama beni de anlayın, anladınız mı? Sen de kaç yıldır büyümüyorsun ya. Baban ne güzel 5 saniyede büyümüştü ben dediğim an. Sen niye bilmiyorsun? Sen şimdi büyüyor da inadına. Zıplayayım da. Az kalsın ölüyordum valla. Kalsın geberiyordum. Bir de obsidyenlerim de var. Oh, Nether'a giderim ben. Yakında. Nasip olursa. Şimdi benim tohumum var, balkaba 2 tane. Suyun yanında belki birazcık yetiştirme yapabilir miyim? Yok, yapamam ya şimdilik, değil mi? Yapamam ya. Ne yapsam ki? Şöyle birazcık daha bu çevreye genişleteyim de şöyle. Hop hop. 2 gramcık daha şöyle arttırdım mı? Oh mis. Obsidyen koyayım, evimi obsidiyenden yapayım. Şaka yapmam. Niye yapayım, ben zekasız mıyım? Minecraft'ı bilmiyor mu? Şimdi etimi koyalım, bir tane et çıktı zaten. Birazcık odunlarımızı harcayacağız artık. Ya şu an acıkmadık ama bir süre sonra acıkacağız. Yedik gelecek için olsun bu da tekrar aldı. Hadi etim çıksın, etim. Etim çıksın hadi. Hadi. Güzel büfteğim geldi, büftek. Büftek ısmarlamıştım ben, ne güzel. Yerim ben bunu bir süre sonra. Şimdi şu odun gibi deri eşyalarımı, obsidyenler falan koyalım. Ya bunlar boş ama işime yarayacak. Ya boş değil de. Şu anlık yaramaz. Et de dursun ya. Açmayayım ben. Şimdi şurada bayağı bir düşman doğacağını düşünüyorum. Bak suyun şekli değişmiş, böyle şemali değişmiş.
Hadi ya. Lava niye gidiyorsun? Lav seni döverim bak. Niye yutuyorsun? Çok lezzetliydi Ali Kayra, helal et. Bir tanesini de ben alayım. İyi tamam lan sen al. Bunu ben alacağım. Yok alamadım. Alamazsın lav. Alamazsın, asla alamazsın. Asla alamazsın bak. Allah benim yanımda, asla alamazsın. Rüyanda alamazsın bak. Allah'ım lütfen Allah alamazsın. Dualarım şey arasında, kaş ve göz arasında yedi gitti ya. Lav sana hakkımı helal etmiyor. <laughs> Sütümü helal etmiyor. Güzel. Güzel. Taşları da koy. Güzel. Şunu da koy da. Güzel. Of ya. Vuracaktı bana. Vuracaktı çakal. Ne oluyor ya? Nereye geldik bir anda? Neresi burası? Daha demin evden gelmiştim. Eve götürün beni. 5 tane daha yeter. Oğlum sen niye büyümüyorsun lan? Babandan mı şeysin sen? Baba şimdi büyüse beni buraya atacak. Bir anda öleceğim ha. Bak öyle bir şey yapma bak. Sütümü helal etmem o zaman. Vallahi yemin ederim helal etmem. Tamam aferin sana koçum. Creeper. Barut da benim işime yarayacak. Ayrıca hayvan yarayacak böyle. Yaratıklardan eşyalar da yarayacak. Patlama. Niye patladı? Niye? Bak barutun vardı senin. Ne güzel gitti barutun ya. Bak benim için kötü oldu bu. Kötü oldu baya. Vallahi çok kötü oldu. Ne yapalım? Ne yapalım? Bir tane ineğimiz var. Bunları çıkaramayacağız. Birlik. Oğlum sen neden çoğalmıyorsun lan? Neden çoğalmıyorsun? Ağzını kırarım senin ben. Lav sen sus, karışma. Bu mevzu bizim. Neyse arkadaşlar, o zaman kanala abone olun, bildirimler açın, like atın, abone olun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.